Şimdi bir ahlaksızlık çıktı arkadaşlar. Özellikle sosyal medyada gençlerimiz çok özendiriliyor. Çok. Erkeksi, erkeksi kadın tipleri. Normalde erkek ama konuşması, kıvırtması, efendim yürüyüşü falan filan aynı kadın. Ve bunlar toplumda çok kaliteli, çok özgürlükçü, efendim çok medeni, yani çok efendim iyilikseven insanlar olarak tanıtılıyor arkadaşlar. Görüyor musun? Onun için gençler ne yapıyor? Gençlerimiz cinsiyet değişimi için sıraya giriyor. Sıraya. Rabbim muhafaza etsin. Ve o gençlerimizin çoğu da intihar. Arkadaşlar intihar. Niye? Ya Allahu Teala ya bir erkekten bir de kadından yarattı ya. Başka yok. Ya elin gavuru Trump bile ne diyor bakın? Diyor ki bir konuşmasında eğer tekrar başkan olursam diyor ilk işim diyor şu erkek erkeğe zina edenleri yasaklamak olacak diyor. Kim diyor bunu? Trump diyor ya. Görüyor musun? Niye? Ya o da diyor vaaz ediyor ha. Ya diyor Allah diyor insanı bir erkekten bir de dişi yarattı diyor ya. Bunun üçüncü bir şıkkı yok.